Hazreti Amine Validemiz son nefesinde neler söyledi? Peygamberimizin mübarek annesi Amine, Kureyş kabilesinden Veheb'in kızıdır. Amine, kabilenin güzelliği ve terbiyesi ile en faziletli kızıydı. Peygamber Efendimizin babası Abdullah, Mekke'nin en yakışıklı delikanlısıydı. Boyu, posu yerinde, uzuvları birbirine uygun ve düzgündü. Ağırbaşlı ve olgundu. Yüzündeki nur pırıl pırıl parlıyordu. Mekke'nin en güzel kızları onunla evlenmeye can atıyorlardı. Fakat Abdullah bunlardan hiçbirine dönüp bakmıyordu. Sonunda Abdülmuttalip Abdullah'a Veheb'in kızı Amine'yi münasip gördü. Onunla evlendirmeye karar verdi. Buna kız evi de razı olmuştu. Yemekler yendi, şerbetler içildi. Nikah akdedildi, düğün yapıldı. Gelin de damadın evine getirildi. Zifaf gecesi Amine validemiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gebe kaldı. Abdullah'ın alnında parlayan nübüvvet nuru bundan sonra Amine'nin alnında parlamaya başladı. Bu mutlu yuvanın bir sürü ihtiyacı vardı. Bu ihtiyaçları karşılamak, yeni ocağa düzen vermek istiyordu. Bunun için de para lazımdı. Ticaret yolculuğuna çıkmak gerekiyordu. Abdullah gittiği Şam ticaretinden dönüşte Medine'ye dayılarının yanına uğramıştı. Burada hastalanan Abdullah bu hastalığından kurtulamadı ve hayata genç yaşta veda etti. Abdullah'ın ölüm haberi herkesi yaktı, kavurdu. Hele Amine'nin kederi çok büyük, acısı çok derindi. Mutlu bir hayat sürecekleri sırada eşinin ölümü ona pek ağır gelmişti. İki ay sonra anne olacaktı. Her şeye rağmen hayat devam ediyordu. Amine'nin doğum günü gelmiş, sancıları başlamıştı. Amine validemiz ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i doğuracak, ona anne olacaktı. Bu kutlu doğum yirmi Nisan beş yüz yetmiş yılında gerçekleşti. Hazreti Amine, Peygamberimiz altı yaşındayken onu cariyeleri Ümmü Eymen'i alıp dayılarının yanına Medine'ye gitti. Hazreti Peygamber'i dayılarıyla tanıştırdı. Eşi Abdullah'ın kabrini ziyaret ettikten sonra Medine'den ayrılan Amine validemiz Ebva denilen yerde hastalandı. Kendisini yakalayan hastalıktan kurtulamayacağını anlayınca son defa güneş gibi parlayan ve nurlarla yıkanan nur yavrusunun yüzüne ayrılık ve hasretin verdiği duygu içinde baktı. Ellerini doya doya kokladı ve nurlarla kaplanmış yüzünü öptükten sonra ciğerleri dağlanarak şöyle dedi.
Ey dehşetli ölüm okundan Allah'ın yardımı ve ihsanı ile yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu! Allah seni aziz ve devamlı kılsın. Eğer rüyada gördüklerim doğru ise sen celal ve bol ikram sahibi olan Allah tarafından Adem oğullarına helal ve haramı bildirmek üzere peygamber gönderileceksin. Sen Ceddin İbrahim'in teslimiyet ve dinini tamamlamak için gönderileceksin. Allah seni milletlerle birlikte devam edip putlardan, putperestlikten koruyacak ve alıkoyacaktır. Her yaşayan ölür, her yeni eskir, yaşanan herkes zeval bulur. Her şey fanidir, gider. Evet, ben de öleceğim. Fakat ismim ebedi yad edilecektir. Çünkü tertemiz bir evlat doğurmuş, arkamda hayırlı bir yad edici bırakmış bulunuyorum. Bunlar Amine validemizin son sözleri oldu. beş yüz yetmiş altı yılında Mekke ile Medine arasında Ebva denilen yerde vefat etti. O da kocası Abdullah gibi çiçeği burnunda gitti. Babadan yetim kalan Muhammed şimdi de anneden yetim kaldı.